Herkese selam arkadaşlar. Bugün Mount and Blade'de karakterimizi en fazla orduyu nasıl toparlarız ve karakter hilesini nasıl aktif hale getiririz. Önceki videomuzda hileler nasıl açılacağını anlatmıştık. Şimdi ise karakter hilesini nasıl yazacağız? Öncelikle bazılarında kontrol iki tırnak var. Üstten iki tırnak ya da alt artı üstten iki tırnakla şu yazıyı açıyorum. Konsol yazısını. Konsol yazısını açtıktan sonra burada belli kodlar var. Mesela ne gibi? İşte karakterin seviyesini atlatmak için, altın ekletmek için, etkileyicilik eklemek için, ün eklemek için, odak noktaları etkilemek gibi. Şimdi biz buraya bir seviye atlatmak için yazalım. Campaign nokta et nokta skill, pardon, etten et alt tire skill xp2 hero input enter. Gördüğünüz gibi seviye atladı. Bir daha enter. Şöyle karakterimizin adını YŞC yapmıştım. Şöyle enter. Bunu sürekli yapıyorum. Şimdi bu sayfayı kapattım. Karakterime tıkladım. Eğitimi geçmiştik zaten. Şu an artı 1 diyor mesela. Biz ne yapacağız burada? En yüksek orduyu nasıl yapacağımızı söyledik. Şimdi şuralarda zaten yazıyor mesela. Diyor ki işte birlik YŞC mesela. Tek tip erzak moral cezasına yarışmaz. Asker alma, birlik ücretleri, birliğinde erzak tüketimi. Mesela şuralarda yine aynı şekilde var. Bakın yazıyor. Yönetilen ilişkide artı 1 milis alımı. Üstteki yönetilen garnizonda 5. Yönetilen kalede yine birliğin %20 alet hızı, inşa hızı. Öyle böyle diyor. Liderlik diyelim. Liderlik Acemi Hoca. Asker tecrübeleri. Asker birlik atarken artı bir asker seviyesi diyor. Tutsakları orduya katma. O birliğe katma. Biz burada tabii ki Neye vereceğiz? Sosyalliğe. Sosyalliğe verdik ve buradan liderliğe vereceğiz şu şekilde. Burada ne diyoruz? Cazibe de var tabii ki. Şöyle bakalım. Çocuk sahibi sosyal proje olduğu %10 ihtimal diyor. Burada herhangi birine de geçelim. Herhangi bir lordla artı bir ilişki, artı bir ilişki. Savaşlardan %30 nüfuz diyelim. Liderlikte hangisini seçelim? Artı bir asker, birlikte bütün asker artı 2 tecrübe. Şöyle yapalım. Ticarette herhangi birini seçebiliriz. Serserilikte tutsak kaçma ihtimali, yağmalamaz diyelim. Taktik. Formasyondaki askerler kalkan var, kare vesaire. Şöyle yapalım. İzcilik. Menzil. Şimdi şöyle sadece silahları seçtik. Vekil. Vekil yaptık, tamam. Taktikte harekat hızı, sığınak ekibinin artı bir asker. Evet, ya burada şu yok. Asker sayısını arttırma gibi bir şey yok. Tersten gelelim. Artı hasar, artı hasarlar, artı hasar, nüfus kazanımı, ordu bütününü arttırma, nüfus maliyetine, masrafı, maliyeti, kuşatmalar, yönetilenler değil. Bunlar var. Haydutlara karşı %4 hasar. İzcilikte değil, cazibe diyelim. Cazibe'de bakalım. Savaşlardan %30 nüfus, bir düşman ordu yenilgiye uğratıldığında kralındaki herhangi bir lordla artı bir ilişki. İlişki, başarı. Aynı cinsiyette %20. Başkan krallık %30 nüfus. Artı bir asker alımı. Kendine. Evet. Art medeni kollarıyla. Bunlar tek tek bakıyorum yani hangileri var, hangileri yok. Bize hangileri etkili olur. Artı bir yoldaş limiti demiş. Vekilde var mı bakalım. Artı bir biline inşaat. %10 vergi yönetim. Yani öncelikle zaten ordunun neyi? Şöyle bitti diyelim bir. Asıl şu ordunun kapasitesi var. Birlik dediğimizde buradan bakacağız. Şu an 22 tane arabiliyoruz sadece. İptal diyeceğim şimdilik. Aa, bir taraftan da asker alıyoruz tabi. Evet, açtım tekrar hileyi yazmaya devam ediyorum.
Bunları yaza yaza kolaydan level alacağız. Böyle hileyi yapa yapa gidiyoruz şu an. Tabii konsoldan çıkmam lazım. Karakter dedim. Seviye 12'ye ulaştı. Şimdi bunlardan da arttırmam lazım. Odak puanım var neticede. Şöyle arttıralım liderlik. Liderlik sonda zaten. Cazibeyi mesela arttıralım. Taktiği arttıralım. Şimdi izcilik. Su kahini. Evet, ilişkiyi arttırma. Taktikten bakalım. Hareket hızı, hareket hızı. Askerler karşıma artı 110 hasar. Şöyle diyelim. Serserilik mesela. Turan'ı kabul eden bas miktarı iki katına çıkar. Haydut ücretine eksi 120'nin kentte gizli miktarı 150. Tuzak dönüştü moral kaybını kullanmaz. Aslında o moral kaybı kullanmaz daha mantıklı geliyor. Bedava asker. Ne katma oranı artı 150. Böyle ticaretimizde şöyle diyelim yani sıkıntı değil bu. Hatta şöyle yapalım. Hileyi barını buraya açayım. Şurada seviyeyi de görelim. Yani rastgele arttırıyor ama. Şöyle yazıyoruz. Seviye atlamaları yani şeyde daha kolay. Eski oyunda Bannerlord'da değil de Warband'da hileyi açtığınız zaman karaktere daha fazla, daha rahat seviye atlatma ve altın kazandırma yapılıyor. Bunda o şekilde değil, yine kodlarla beraber yapılıyor. Karakter şimdi 15 levele çıktı. Küçük birim taktikleri şöyle bunları arttıralım yine. Ordu, komuta edilen ordulara ordu bütünlüğü kaybı diyelim. Serserilik. Yeni yol köylülerden artı bir köylü daha. Tamam, şöyle yapalım. Cazibemizi arttıralım yine.
Şöyle tıklayalım. Birleşik içeriğine ilişkin olumsuz olduğunu yöneten. Şöyle rastgele seçiyorum şu an sadece. Moral yaptırımı. Artı bir birlik büyüklüğü limiti mesela liderlikte. Bu artı veriyor bize. Şöyle odak noktamızı vekillikte de arttıralım. Talim çavuşu artı 4 seviyesi, artı 1 milis alımı demiş. Şöyle alttakini seçelim yine. Tamam. Uygula diyoruz. Şimdi bir birlik sayımıza bakalım. 47 oldu. Bu arada bolca asker veriyor yani bize de. Hiç sıkıntı değil. Ben burada sadece göstermek için alıyorum kendi tarafımı. Uygula diyelim. Şimdi tekrar hileyi yazalım.
Ben şimdi balkona çıkacağım, çamaşır toplayacağım.
Hileyi yazmaya devam ediyoruz.
Hı? Çamaşır toplayacağım. Çamaşır toplayacağım balkonda.
Seviye atladık yine. Muhtemelen 16 level oldu. Evet, 16 level oldu. Ya amacım şu şeylerde bu konsolda şeyi göstermiyor aynı zamanda. Amacım şunları tamamını size göstermek. Birliğindeki artı 3 seviye askerler düşman nedeniyle geri çekmeyi bırakır. Nam yeni alınan askerlere tecrübe demiş. Tecrübe diyelim. Cazibede ilişki arttırma şansı. Ticaret herhangi bir şey yaparız. Satarken şöyle yapalım. Bitti. Açıyorum yine. Hilemi yazmaya devam edeceğim. Hileyi yazmaya devam ediyorum. Arttı yine seviyesi. Yüklemeye devam. Arttırıyorum da hala. Şimdi bir hile de şöyle hemen bakın. Hop hop. Kop bir de kop bir de kop bir de. Şöyle gidiyorum hemen. Biraz bunda şey zor ya. Yani böyle arttırma. Yine yaşayıcı level atladı.
Level atlamasını bekliyorum. Bakalım karakter ne yaptı? 18 de şu an tekrar yazacağım. Atladı level. 18. Şöyle kapatalım bakalım. Bir daha karakter diyeceğim ama 19'a geçti. Kapatalım barı. Serserilik puanı. Tutsak haydutlar birliğine katma oranı %30. Artı 10 tutsak limiti. Tutsak limitimizi arttıralım. Onu da görmüş olduk hem. Haydutlara karşı %4 hasar. Haydutlara karşı %10 hasar. Askerlere artı %1 hasar. Asker düşman geçmelerinde artı %3 hasar. Çöllerde kum tepelerinde yönetilen işte 2,5 vergi. Vergileri şöyle izcilik. Cazibe yine. Kent eşrafından artı 1 asker alım kontenjanı. Kırsal bölge eşrafından artı 1 asker alım kontenjanı. Ya tabii ki bu kırsaldan daha fazla alıyoruz ya köylerden. Kendi kurallarını tutsakları birliğe almaya moral yaptırma uygulaması. Savaşlardan sonra birliğindeki askere paylaşılan tecrübe %5. Alttakini seçelim. Vekil. Sahip olduğum atölyede %20 üretim oranı. Birine %20 kuşatması demiş. Şunu da bastıralım bir tane. Yani şu izcilik daha da arttıralım ya. Şimdi tekrar hileyi yazmaya devam edeceğiz. Biraz uzun video olacak. Bunun hızlı bir yolu varsa bilen arkadaşlar yorumlarda belirtsinler. Böyle böyle arttıracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de atladık evet. Ya şimdi şeyi bırakacağım da artık. Bu nereden nasıl arttıracağımızı gördük zaten. Ticaret dedi. Ya herhangi birine şöyle vekil atanızı arttırmak için ben şöyle yapalım. Ya, liderlik de bize şeyi verdi. Şimdi anlayacağınız gibi Liderliği arttırmam lazım. Ordu sayımı arttırabilmem için öncelikle ne yapmam gerekiyor? Bir, ordu sayımı büyütmem lazım. Liderlikte dikkat etmem lazım. 2, karakterimin seviyesini atlaması lazım. Bunu uyguladığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Şu an şeye atlamadığım için, liderlik kısmına geliştiremediğim için şimdi şöyle yapacağız onu da mesela bitti diyorum. Şuradaki serbest özellik puanlarını kullandım. Serbest özellik puanlarımı dağıtmam da önemli oldu. İzle art. Şimdi şu sayıya bakacağız. Birlik 61. Bakın izcile bastığımda bir değişiklik olacak mı bakıyoruz. Uygula. Birlik 61. İzcilikte bir demek ki bir değişiklik olmuyor. Şöyle kontrolle hepsini geçiriyorum. Asaray kervanı. Hop, bitti diyelim. Arkadaşlar bu videoda orduyu nasıl büyüteceğinizi, nasıl seviye atlayacağınızı gösterdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.